Herkese merhaba. Bu eve taşınırken mutfakla ilgili yaptığım şeylerden bir tanesi de arkamda gördüğünüz vitrini boyamaktı. Bu vitrini ben ikinci el almıştım. Ahşabı oldukça sağlamdı ve iyi durumdaydı. O yüzden boyayı çok güzel tuttu. Bu vitrini boyarken aklımda bir video çekmek yoktu. O yüzden elimde sadece cep telefonu görüntüleri var. Onları birleştirip bir şeyler anlatmaya çalıştım. Tek bir renk boya kullanmadım. Rich Chalked serisinin iz siyahı, saman sarı ve yosun yeşili renklerini kullandım. Boya işlemlerinden sonra bir eskitme işlemim var. Ve son olarak videosu olmayan bir vernikleme var. Onun da hangi verniği kullandığımı videoda yazıyor olacağım. Bu vitrin mat ahşap dokuda bir üründü. Ama içine kestirdiğim raflar lakeydi mesela. Hepsini çok iyi kapattı. O yüzden ben bu boyadan çok memnun kaldım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yaptıktan yaklaşık sekiz ay sonra fırsat bulabildiğim vitrin boyama videosuna geçebiliriz.
Vitrinin önceki hali buydu. Ben bunu ikinci el olarak aldım. Öncelikle tabii ki kulplarını çıkardım ve camlarını kapatarak maskeledim. Kullandığım boyalar benim Rich Chalked serisi. Rich Chalked serisinden iz siyahını zaten mutfak dolaplarımda da kullanmıştım. Bu vitrini boyarken de özellikle kenarlarını, çıtalarını daha koyu olmasını istediğim yerleri boyadım. Açık olan kısımlarda ise saman sarı rengini kullandım. Bu iki renk karışınca hafif yeşilimsi bir renk oldu zaten. Bu boyaları kat kat uyguladım. Yani ilk katı uyguladıktan sonra bir gün bekleyip ikinci katında mesela koyulaştırmaları yaptım. Burada da mesela iz siyahıyla daha koyu yerleri uyguluyorum. Orta kısımlar için ise yağ yeşili renginden biraz fırçamı alıp uyguluyorum. Bu kullandığım fırça eskitme fırçası diye geçiyor. Birkaç renkle yapılan eskitme tarzı boyalarda çok iyi sonuç verdiğini düşünüyorum. Normal fırçalardansa bu tarz eskitme fırçalarını kullanabilirsiniz eğer böyle eskitme yapıyorsanız. Yosun yeşili rengini orta kısımlara uyguluyorum. Ama alttaki sarı rengi çok kapatmamaya çalışıyorum bu arada. Hafif onlar da gözükecek.
Boyalar kuruduktan sonra, yani bir ertesi gün bu sefer eskitmeye geçiyorum. Eskitme için yine Rich'in eskitme kreminde siyah rengini uyguluyorum. Bu eskitme kremleri normal boyalardan biraz daha ince yapılı ürünler ve sür-sil tekniğiyle uygulanıyor. Önce koyu olmasını istediğim yerlere, özellikle girintili olan kısımlara, kenarlara, çıtalara bu eskitme kremini uyguluyorum. Sonra hafif bir ıslatarak, birazcık su sıkarak o şekilde bezle siliyorum. Bu işlemi de kat kat yapmanız daha iyi sonuç veriyor. Önce bir kat sürün ve silin. Sonrasında kuruduktan sonra bir daha yapabilirsiniz aynı şekilde. Eğer çok fazla silerseniz boyanın tümünü almış olursunuz. Eskitme kreminin tümünü almış olursunuz. Az az giderseniz çok daha iyi sonuç verecektir. Benim vitrinde ahşap damarları da oldukça görünür olduğu için bu eskitme kremi çok daha iyi sonuç verdi. Böyle ürünlerde daha güzel duruyor. Bu sefer vitrinin yan tarafına geçtim ve yine kenarlara, çıtalara eskitme kremini uyguluyorum önce. Bunun için herhangi bir fırça kullanabilirsiniz. Çok önemli değil. Zaten fırça izi kalmayacak. Üzerine su sıkıyorum ve bir bez yardımıyla siliyorum.
Benim vitrinimin rafları camdandı. Onlar bana çok güvenli gelmediği için ben marangozuma ahşap raf kestirdim. Ve tüm vitrinin içini ve bu rafları yine saman sarısı rengine boyadım. Bu sarı renk çok hoş bir görüntü veriyor. Sanki içinde ışık varmış gibi gözüküyor. En sonda arka tarafına duvar kağıtlarımdan uyguladım.
Umarım beğenmişsinizdir ve siz de evde boyayacak bir şeyler bulursunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.